Devam ediyoruz. Video devamını açıklamayı da yazacak.
Evet.
altı kere altı otuz altı oynuyorduk.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, altı, kara, altı, otuz.
Çıkar mısınız lütfen?
Anam.
Aç kara, altı,
Evet yakalandı. Ama son harfini söyleyemedi.
aç kara, altı, otuz altı.
Hadi lan. Oha lan.
Yakalandı. Çok iyi yakalandı.
Mehmet ben neredeyim az bir bakın.
Oha! Hasan'a bakın.
Evet. Arda abi
Çekil.
Yerde biri var.
Yok. Yakalayamadın Hasan'ı. Hasan ayağa gitti. Hasan'ı salalım.
Yok.
Ya. Gördüğünüz gibi şu an çıkıyor. Az önce yerde biri vardı. Şöyle göstereyim Alperen.
Ömer kenara geçiyor.
<laughs>
Çatı. Çatı çatı.
Evet gidiyor. Var. E, kameraları da Arda yakalandı.
Oley. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın demeyi unutmayın.
Aa evet. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Nereden biliyorsun lan?
Ve benim kanalıma abone olmuyorlar. Senin sizinkine olsunlar bari.
Abi ben daha çıkamadım.
Tamam mı?
Benimkini olmuyorlar.
Aa, senin kanalın lan.
Sizinkini olsun bari işte.
Neyi neden gösteriyorsun?
Beni bana
Senin
Anneanne bacını, bacını, anneanne.
Arkadaşlar bak.
Dayakçı Hasan.
Yahoo!
Dayakçı Hasan abi.
Ya çekil ya.
Hadi hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Altı, kara, altı, otuz altı.
Ay iki, ay çok güzeldi.
<laughs>
Dedemin çakayı.
Dedim sakalı yerde.
Erol dedim.
Ana! <laughs> Adam.
Mavi kaydırak mavi.
Ananın başı.
Kandırmayın.
Arkanda Hasan var bu arada. Söyle.
Arda abimi kandırmayın ha. Kandırmak günah. Boş yere.
Ay, yerde biri var.
Yok.
Yerde biri var.
Yok.
Yerde o.
Lan yok. İlla yüz kere mi söylemem?
Benden başlan bak.
Kanka bu kadar olsun.
Sürekli yerde biri.
Hayır hayır ya biraz. Bu video üçe kadar devam edelim. Hadi.
Arda abi nereden başlıyor? Ona kadar saydı. Giriyor. Ve
Kadın.
Yerde biri var.
Yok.
Yerde biri var.
Hasan şu an kameralarda yere inmeye çalışıyor.
Yerde biri var.
Yok.
Yerde biri var.
Şu anda yok.
Diamond.
Yerde biri var.
Hasan şurada gördüğünüz gibi.
Yerde biri var. Yerde biri var.
Yok. Beni
Arda abi.
Var. Hasan kameralarda.
Bak ben şöyleyim Arda. Az bak azıcık. Bak ben şöyleyim. Lan dur, verme buradan dedim ya. Burası tehlikeli oğlum.
Araba.
Evet, Hasan gidiyor.
Kayarsan düşebilirsin. Tehlikeli burası.
Bak gördün mü? Kornan da var. Kameraman. Kameraman bey.
Buradayım. Başladım arkadaşlar.
Kameraman abi.
Ayağımı kokluyorsun şu an.
Aa!
Ayağımı kokluyorsun hala da. Ay.
Terlik gitti.
Yeter. Terliğimi düşürdüm.
Terliğimi verin.
Tamam ben vereceğim ama yerde bir yerde biri
Kameraman terliğimi ver.
Tamam hep.
var deme.
Kameraman mı verecek?
Yerde biri var, yerde biri var. Sen küstüm, o vermiyor.
Yerde biri var.
Terlik.
Ya oğlum ya.
Yerde biri var, yerde biri var.
Buyurun.
Var, var ama kameraman var.
Yerde biri var, yerde biri var, yerde biri var.
Ben varım lan yerde.
Kameraman.
Gel gel. Hop buraya atlaran. İz.
Oha, hepsi boş.
Yerde biri var, yerde biri var. Yerde biri var, yerde biri var, yerde biri var.
Aa Arda. Keyif. Şöyle göstereyim Arda'yı. Ben de geldim. Şöyle salıncağa binelim.
İkimizi göster lan.
Anneanne bacını. Hasan orada.
Ben kameracı olayım mı senin bu?
Yok yok.
Sen çıkma, sen çıkma.
Hasan görüntülerde. Şok şok şok. Hasan'ı şöyle görebilirsiniz. Ben buradayım oğlum. Sizi çekiyor.
Bekle. Gözünü dinlendirebilirsin ama bize bakmadan. Hep bizi mi göstereceksin ya? Sallanayım biz.
Gel keyfim gel.
Gerçekten ama he. Hepimiz.
Oha lan sen nereye çıktın mal gibi.
Ben de çıkıyorum şöyle.
Sen yere inemezsin Arda'cığım.
He?
Ben şanslıyım.
Neden?
Çünkü hanım, kameranım, kameramanım.
Gel keyfim gel.
Salıncak yok, ben oraya düşerim. Evet salıncak yok, sadece burası var. Arda gel. Arda salıncak yok, sadece burası var.
Tamam şöyle sevdiniz ben geliyorum. Bekle elimi alayım ben bir.
Ayakta da öyle dışarıda yapılıyor mu? Ben de deneyeyim.
Sen.
Ben what the fuck beni yakaladı.
Ben deniyorum.
Ya benim ben ben alo. Benim. Lan açsana gözünü.
Kameraman, kameraman.
Kameramanım ben, mal mısınız?
Dur ben şöyle aşağı ineyim.
<laughs> Mal gibi.
Gövde. Kanka.
Sıra bende. Hayır.
Brawl Stars oynayanlar buradan geçebilir.
Sen.
Ben oynuyorum.
Oynamayanlar geçemez.
Ben de.
O zaman geçebilirsin herlerden.
Anam çıkamadım.
Abi bana elleyecek diye korkuyorum. Çünkü çünkü ben Ömer.
Ya ben kameraman olarak oynayayım ya. Ben de oynuyorum.
Abinin terliğine dokundum bir şey. Beni
Ya çatı olsun ya.
Abinin içine girdim.
Kaç lan kaç. Ya kaç.
Ya Ömer yine kaydı şuradan.
Ben şöyle hemen şuraya çıkayım. Arkadaşlar. Yok. Lan. Yok lan yok. Yok.
Yerde biri var, yerde biri var.
Arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben şuradan kaçabilir miyim?
Aa ben burada kaldım.
Gördüğünüz gibi şuradan çok iyi kaçtım.
Hadi abi.
Bir daha girelim lan.
Taktik buldum.
Yerde biri var. Ama biri var.
Yok lan yok. Kameralarda ya herkes.
Aa, kameracılığı göstereyim.
Ananın ki. Kaldım burada. Az beni göster.
<laughs> Arkadaşlar.
Oh, kurtuldum.
Ay ay hadi.
Aa, çok iyi kurtuldum.
Gel.
Oo, gel keyfim gel ya. Arkadaşlar ben buradayım.
Abi.
Anam! Hasan beni yakalarsa benim işim bitti bu arada.
Aa. Kafam.
What the fuck? Ne yapıyorsun lan? Yok. Yok.
Yerde olan tek şey alacağım. Yine mi bu adamlar?
Yavaş lan.
Onu ben söyleyeceğim.
Bal gibi.
Onu ben ezberledim. Dın dırırı, dın dın dırırı, dın.
Döndü. Oh, kaçtım be.
Yine Ömer'i elliyor ya.
Yerde biri var. Yerde biri var, yerde biri var. Yerde biri var.
Yeşil kıyafetli abi beni elleme diyorum. Beni.
Son anda yeah. Baby.
Yerde biri var.
Son anda kaçtım ben.
Yok.
Şöyle.
Delikten geçsene.
Gördüğünüz gibi ben buradayım yine.
Evet arkadaşlar, ikincisini çekeceğim. Şu an bir işim çıktı.
Durdurayım videoyu.